Öncelikle hoş geldiniz Burdur'umuza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Güzel bir ödül de aldınız, Mehmet Akif ödülü ve Mehmet Akif'i de bir anlamda çok fazla da dillendiren bir isimsiniz.
Evet.
Neler söylersiniz?
Evet, sağ olun. Yani Mehmet Akif Ersoy bu kadar çok bilinmeyip de bu kadar çok sevilen Mehmet Akif Ersoy merhumdan başka isim var mı bilmiyorum. Yani yaklaşık 15 yıldır 81 vilayet, Avrupa, Balkanlar, Arabistan, işte Kafkas ülkeleri dolaşıyorum. Pek bilinmiyor ama çok seviliyor. Yani bilinenin ötesinde çok seviliyor. Tabii bunun yaptıklarının etkisi olarak görüyorum. Yani milletin fıtratına işlemiş bir Mehmet Akif Ersoy var. O yüzden gerçekten sanat hayatımın bence birçok ödül aldım ama en anlamlı, beni bundan sonra daha bir başka zapturap altına alacak, daha başka mesuliyeti, mecburiyet sayacak bir ödül aldım. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyorum. Burdur'a hep en çok geldiğim vilayetlerden birisi. Çok teşekkür ediyorum. 3 yerden milletvekili seçiliyor biliyorsunuz aynı anda. Biga, Sivrihisar, Burdur. O Burdur'u tercih ediyor. Burdur'da ona sahip çıkıyor. Tüm Burdurlulara da teşekkür ediyorum.
Şunu soracağım. Burdurlulara ne tavsiye edersiniz Mehmet Akif konusunda? Ona daha çok sahip çıkma, onu daha çok anlama, anlatma konusunda.
Yani birçok yerle kıyaslandığında fersah fersah ileri. Yani şu üniversiteye ki biraz önce rektör hocamızın, sayın rektör hocamızın da söylediği gibi birçok dünya çapında sıralamaya girmiş, 21 üniversitenin içerisinde yer almış, kampüsüyle, kadrosuyla gerçekten alkışlanacak bir seyir kat eden üniversiteye adını vermiş olması. Bu bile büyük bir vefa örneğidir. Bu bile büyük bir vefa örneğidir. Bunu devam ettirmelerini, daha da kurumsallaştırmalarını, Mehmet Akif Ersoy ile alakalı onun bir baba olarak, bir aile reisi olarak, bir sporcu olarak, bir veteriner, bakın hayvan hakları konuşuluyor. Kimse mesela onun veterinerliğini bilmez, sporculuğunu bilmez, istihbaratçılığını bilmez, bilmez oğlu bilmez. Burdur bu işi sırtlanır ve önce kendi insanımıza sonra da dünya ölçeğinde çalışmalara zemin hazırlarsa gerçekten kendine yakışır bir, yöreye yakışır bir tavır göstermiş olurlar. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.